Bir varmış bir yokmuş. Güneşli bir ormanda sevimli bir kaplumbağa yaşarmış. Yavaş yavaş yürümeyi, etrafındaki çiçekleri koklamayı çok severmiş. Aynı ormanda neşeli bir tavşan da varmış. O kadar hızlı koşarmış ki onu görmek neredeyse imkansızmış. Yanından hızla geçer gidermiş. Bir gün tavşan, kaplumbağanın yanına gelmiş. "Merhaba kaplumbağa. Şu büyük meşe ağacına kadar yarışalım mı? Çok eğlenceli olacak," demiş. Kaplumbağa gülümsemiş ve "Tamam tavşan, yarışalım," demiş. Yarış başlamış. Kaplumbağa yavaş ve emin adımlarla yürümeye başlamış. Tavşan ise bir ok gibi fırlamış, zıplamış ve gözden kaybolmuş. O kadar hızlıymış ki kaplumbağayı çok geride bırakmış. Tavşan bitiş çizgisine çok yaklaştığını görünce, kaplumbağa daha çok uzakta. Şuradaki havuç tarlasından birkaç havuç yiyip biraz dinleneyim, diye düşünmüş. Karnı doyan tavşanın uykusu gelmiş. Yumuşacık çimenlerin üzerine uzanmış ve mışıl mışıl uykuya dalmış. Horlamaya başlamış. Bu sırada kaplumbağa hiç durmadan yürümeye devam etmiş. Yavaş yürüyormuş ama hiç pes etmiyormuş. Uyuyan tavşanın yanından sessizce geçmiş. Ve sonunda kaplumbağa büyük meşe ağacının yanındaki bitiş çizgisine ulaşmış. Yavaş ama sabırlı olduğu için yarışı kazanmış. Tavşan uyandığında kaplumbağanın yarışı bitirdiğini görmüş. Arkadaşını tebrik etmiş. O günden sonra anlamış ki önemli olan sadece hızlı olmak değil, denemeye devam etmekmiş. İkisi birlikte oynamaya devam etmişler. Koca aslan, ormanın en büyük ağacının altında uyuyordu. Güneş sıcacıktı, aslanın uykusu çok tatlıydı. O sırada minik fare etrafta koşturuyordu. O kadar hızlıydı ki aslanın burnunun üzerinden geçtiğini fark etmedi bile. Aslan kocaman bir hapşu diyerek uyandı. Gözlerini açtı ve minik fareyi gördü. "Ne cüretle benim üzerimde koşarsın," diye kükredi. Fare çok korktu ama cesurca konuştu. "Özür dilerim aslan," dedi. "Lütfen beni bağışla. Belki bir gün sana yardım edebilirim." Aslan bu söze güldü. "Sen mi bana yardım edeceksin? Minicik bir fare, koca bir aslana nasıl yardım edebilir?" diyerek fareyi serbest bıraktı. Birkaç gün sonra aslan ormanda gezinirken bir avcının ağına yakalandı. Ne kadar uğraşsa da ağdan kurtulamıyordu. Aslanın kükremesini duyan fare hemen oraya koştu. Aslanı ağın içinde sıkışmış görünce çok üzüldü. Fare, aslana verdiği sözü hatırladı. Hemen keskin dişleriyle ağın iplerini kemirmeye başladı. Fare durmadan kemirdi kemirdi. En sonunda bir ip koptu, sonra bir tane daha. Aslan, ağdan kurtulup özgür kaldı.
Aslan minik fareye teşekkür etti. Artık biliyordu ki, en küçük dostlar bile en büyük yardımı yapabilirdi. O günden sonra aslan ile fare, ormanın en iyi arkadaşları oldular. Bir zamanlar, Tilki Can adında sevimli bir tilki yaşarmış. Sıcak bir yaz günü ormanda gezerken çok susamış. Tilki Can biraz yürüdükten sonra bir üzüm bağına rastlamış. Asmalardan salkım salkım mor üzümler sarkıyormuş. Üzümleri görünce Tilki Can'ın ağzı sulanmış. Ne kadar da lezzetli görünüyorlar diye düşünmüş. Hemen bir salkıma uzanmak istemiş. Tilki Can üzümlere ulaşmak için zıplamış. Ama üzümler çok yüksekteymiş. Birinci denemesinde yetişememiş. Tilki Can vazgeçmemiş. Geri çekilip biraz hız almış ve tekrar zıplamış. Ama yine de üzümlere dokunamamış. Defalarca denemiş. Koşmuş, zıplamış, uzanmış ama bir türlü o güzelim üzümlere ulaşamamış. Sonunda yorulmuş ve pes etmiş. Üzümlere ulaşamayacağını anlamış. Kendi kendine söylenmeye başlamış. Bu üzümler zaten daha olmamış. Baksana ne kadar ekşi duruyorlar. Hem ben ekşi üzüm sevmem ki demiş. Arkasını dönüp geldiği yoldan geri yürümeye başlamış. Tilki Can ulaşamadığı üzümlerin kötü olduğunu düşünerek kendini avutmuş. Böylece o lezzetli üzümleri yiyemediği için üzülmemiş. Göletin kenarında küçük bir kurbağa yaşardı. Adı Vırak'tı ve yeşil rengiyle çok sevimliydi. Vırak, nilüfer yapraklarının üzerinde zıplamayı ve şarkı söylemeyi çok severdi. Bir gün gölete su içmek için kocaman bir öküz geldi. Öküzün adı Tosun'du ve çok güçlü görünüyordu. Tosun su içmek için yavaşça başını gölete doğru eğdi. Vırak, Tosun'u görünce olduğu yerde dona kaldı. Daha önce hiç bu kadar büyük ve heybetli bir hayvan görmemişti. Merakla onu izlemeye başladı. Vırak hemen annesinin yanına zıpladı ve gördüğü hayvanı anlattı. Anne, o kadar büyüktü ki neredeyse bir dağ gibiydi, dedi. Annesi onu sabırla dinledi. Vırak, ben de onun kadar büyük olabilirim diye düşündü. Derin bir nefes aldı ve kendini yavaş yavaş şişirmeye başladı. Karnı bir balon gibi yuvarlaklaştı. Annesi, sevgili Vırak, lütfen kendini zorlama dedi. Herkesin kendi boyutu vardır ve bu güzeldir. Ama Vırak daha da büyük olmak istiyordu. Vırak biraz daha şişti ve annesine döndü. Şimdi onun kadar büyük müyüm, diye sordu. Annesi üzgün bir şekilde başını iki yana salladı. Vırak, biraz daha denersem başaracağım diye düşündü. Gözlerini sıkıca kapattı ve daha da büyük olmak için tüm gücüyle nefes aldı. Çok ama çok şişti.
Birdenbire Vırak'ın içinden pıs diye bir ses çıktı. Şişirdiği bütün hava bir anda boşaldı. Tekrar eski küçük ve sevimli haline geri döndü. Annesi hemen onun yanına geldi ve ona sımsıkı sarıldı. Vırak o gün olduğu gibi olmanın en güzeli olduğunu anladı. Küçük bir kurbağa olmaktan çok mutluydu. Evvel zaman içinde, küçük bir çiftlikte Harun adında bir çiftçi yaşarmış. Harun çok nazik bir adammış ama pek parası yokmuş. En sevdiği hayvanı İnci adındaki tavuğuymuş. Bir sabah Harun, İnci'nin kümesine gitmiş. Kümeste parlak bir şey görmüş. İnci, altından yapılmış bir yumurta yumurtlamış. Harun altın yumurtayı eline almış. Yumurta hem ağır hem de çok parlakmış. Harun yumurtayı şehre götürüp satmış ve parasıyla yiyecek almış. Ertesi gün İnci yine altın bir yumurta yumurtlamış. Sonraki gün bir tane daha yumurtlamış. Harun her gün bir altın yumurta buluyormuş. Harun artık fakir değilmiş. Kendine yeni elbiseler ve daha güzel bir ev almış. Her gün lezzetli yemekler yiyebiliyormuş. Ama Harun daha fazlasını istemeye başlamış. Her gün bir yumurta için beklemek istemiyormuş. Bütün altın yumurtaları hemen şimdi almayı düşünmüş. İncinin içinde bir sürü altın yumurta olmalı, diye düşünmüş. Onu açarsam hepsine aynı anda sahip olabilirim. Bu hiç de iyi bir fikir değilmiş. Harun tavuğu İnci'yi açmış. Ama içinde hiç altın yumurta bulamamış. İnci de diğer bütün tavuklar gibiymiş. Harun çok büyük bir hata yaptığını anlamış. Artık altın yumurtlayan bir tavuğu yokmuş. Hem tavuğunu hem de altın yumurtaları kaybetmiş. Açgözlü çiftçi elindekinin değerini bilememiş. Her şeye bir anda sahip olmak isterken her şeyini kaybetmiş. O günden sonra sabırlı olmayı öğrenmiş. Bir zamanlar, yemyeşil bir çayırda çok çalışkan bir karınca yaşarmış. Karınca bütün yaz boyunca hiç durmadan çalışır, yuvasına sürekli yiyecek taşırmış. Kış mevsimi için hazırlık yapmak onun için çok önemliymiş. Aynı çayırda bir de Ağustos böceği yaşarmış. Ağustos böceği bütün gün sazını çalar ve neşeli şarkılar söylermiş. O çalışmayı pek sevmez, sadece anın tadını çıkarmak istermiş. Ağustos böceği sürekli yiyecek taşıyan karıncayı görmüş. Ona neden bu kadar çok çalıştığını sormuş. Birlikte dinlenip şarkı söylemeyi teklif etmiş. Karınca bu teklifi kabul etmemiş. Kışın havanın çok soğuk olacağını ve yiyecek bulmanın zorlaşacağını anlatmış. Bu yüzden şimdiden yuvasını yiyecekle doldurması gerektiğini söylemiş. Ağustos böceği karıncanın bu sözlerine pek aldırmamış. Kışın gelmesine daha çok zaman olduğunu düşünüyormuş. O, güzel havanın ve müziğin keyfini çıkarmaya devam etmiş.
Sonunda yaz mevsimi bitmiş ve soğuk kış günleri gelmiş. Her yeri bembeyaz bir kar tabakası kaplamış. Artık dışarıda yiyecek bir şey bulmak mümkün değilmiş. Ağustos böceği soğuktan titriyor ve çok acıkıyormuş. Sazı bir kenarda duruyor, artık şarkı söyleyecek gücü kalmamış. Yiyecek bulabilmek için çaresizce etrafına bakınıyormuş. Ağustos böceğinin aklına yaz boyunca durmadan çalışan karınca gelmiş. Ondan yardım istemek için yuvasına gitmeye karar vermiş. Karıncanın kapısını yavaşça çalmış. Karınca kapıyı açınca karşısında soğuktan titreyen Ağustos böceğini görmüş. Karınca arkadaşını içeri davet etmiş. Ona hemen sıcacık bir çorba ve yiyecek ikram etmiş. Ağustos böceği o gün çok önemli bir ders almış. Eğlenmenin güzel olduğunu ama geleceği düşünerek çalışmanın da gerektiğini anlamış. O kışı karıncanın yanında geçirmiş ve bahar gelince o da çalışkan bir hayvan olmuş.